Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir Brawl Stars videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, mega kutu açacağım. Bu arada arkadaşlar, sadece bir tane çıkmamış aksesuarım vardı. O da bugün geldi, koruyucu notalarını da aldım. Göstereyim size, 7'leri göstereceğim. Poco ikisini de tamam. İkisi de tamam. İkisi de tamam. İkisi de tamam.
Make like a tree and leaf.
Jess will fix it.
Woo! Let's go!
May you find peace.
Hemen gördüğünüz gibi karakter 6 yazdan karakter çıkar inşallah. Haydi bismillah. Çıkmadı. Hepinize iyi günler dilerim. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.